Çorum Belediyesi tarafından Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesindeki enkaz kaldırma ve temizlik işlerine yardımcı olması amacıyla 11 araç ve 21 personel gönderildi. Araç ve personeller sabah belediye binası önünde Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın da katılımı ile uğurlandı. Afşin'in el birliğiyle yeniden ayağa kaldırılacağını belirten Başkan Aşgın, bölgeye asfalt yüklü 3 kamyon, 1 arazöz, 2 süpürge aracı, 2 kayıp kaçak tespit aracı, 3 pikap ve 21 personel gönderildiğini anlattı.
10 tane aracımızı yola şu an revan ediyoruz. Bu araçlarımız içerisinde özellikle kayıp kaçak kontrol mobil tespit aracımız önemli bir araç ve oradaki inşallah su kayıp kaçaklarını tespit etmek için var gücüyle arkadaşlarımız orada çalışacaklar. Şu an Afşin'in çöpleri Çorum Belediyesi tarafından 2 haftadır zaten toplanıyor. Ama oraya bizim artık yol süpürme araçlarını, kaldırım temizleme araçlarını da göndermemiz lazım. Hayatın normalleşmesi için buna ihtiyaç var ve bugün de 2 tane yol süpürme aracını gönderiyoruz Çorum Belediyesi olarak. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Büyük olan yolları, caddeleri, sokakları inşallah temizleyecek. Küçük olan da parkları, kaldırımları inşallah temizleyecek. Kısa süre içerisinde o tozdan, topraktan inşallah Afşin'i kurtaracağız. Tabii yollarda ciddi bozukluklar var. Bu yolların bir an önce tamir edilmesi, ulaşımda çok büyük sıkıntı yok ama rahatlatılması anlamında bir de yapacağımız orada kazılar olacak su kanalla ilgili yaptığımız çalışmalarda. Kazılar bittikten sonra hemen o asfaltının dökülmesiyle ilgili olarak da hazırlıklarımızı yaptık. Şu an bunun için 3 tane kamyonumuz ve üçü de Rotmix yüklü, bu tamirleri yapacak asfalt malzemesi Rotmix'ler, onlarla yükledik ve inşallah onlar da hemen orada yapılan çalışmalarda bu Rotmix'le de hemen onarımlarını da yapmak suretiyle inşallah gereğini yapacaklar. Onun dışında ekiplerimizi taşıyacak araçlarımız var. Toplam bugün itibariyle, an itibariyle 10 tane aracımızı, 21 personelimizi şu anda yola revan ediyoruz.
Başkan Aşgın'ın Afşin'deki çalışmalar hakkında bilgi vermesinin ardından araçlar ve personel deprem bölgesine uğurlandı.